Bolu'nun yeni gayrimenkul ofisi Alpağutbey Mahallesi Zerdali Sokak üzerinde görkemli bir törenle açıldı. Ofisin açılışına Bolu Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili İsmail Akgül ve Bolu AK Parti eski Milletvekili Arzu Aydın ve birçok seçkin davetli katıldı. Dua okunmasıyla başlayan tören kurdele kesimiyle devam etti.
Ve yessir aleyna hazaine fadlik ve cudike ve keramike ya.
Gayrimenkul ofisinin ortaklarından Yunus Emre Şahin açılışla ilgili konuşma yaptı.
Bizler yaklaşık üç yıldır gayrimenkul sektöründe Düzce ve Bolu'da faaliyet gösteriyorduk. Ee, artık daha kurumsal ve daha güçlü bir markayla daha güzel işler imza atmaya hedefliyoruz.